Selam millet, internetten yayıncılık simülasyonunun yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım ve biraz hastayım, o yüzden bugün kamera açmayacağım. Bunun için affınıza bir tık sığınıyorum. Teşekkür ederim. Bakın sağ tarafa bakar mısınız? Allah için gerçekten bu adamın sorunu ne? Şu an babamız bizden şimdi de 1000 lira istiyor ve lastik parası falan diyor. Abi okumadım bile. Gelin beraber okuyalım. Ya e-maili gördüğüm zaman dedim ki bu adam neyin peşinde? Hadi ama 3 kuruş, 3 kuruş. Bu arada Ustop'u indirdim. Bir şey yüklüyorsun değil mi Ustop? Aa, yüklemiyor ya da yükledi, bilemedim ki. Günlük gelirim yok gibi bir şey ve bu bilmiyorum. Neyse buna bakacağız. Şimdi öncelikle bir şey söyleyeceğim. Bugün ne yapalım biliyor musunuz? Ben öncelikle kafamda şöyle bir şey kurdum. Bugün piyasadaki bütün oyunları satın almak istiyorum. Bunu neden yapacağımı bana sormayın. Çünkü gerçek anlamda ilerlemek ve turnuvalarda başarı elde edebilmek için atıyorum. Spor konusunda spor oyunlarının hepsinde bir başarı elde etmek zorundayız. Bunu anlıyorsunuz değil mi? Bu çünkü ya diğerleri benden daha iyi olmasının yegane yegane sebebi bu. Şimdi babamın benim pek okumak istemediğim şu e-mailine bakalım. Kardeşini gezdirmek için yeni bir araba aldık. Garajdan ayrıldığın için senin yerine o doldurdu. Dün arabayı park ederken ilk oyun konsolunu yanlışlıkla kırmış olabilirim. Oyun konsolumu kırıp bir de 1000 lira para istemek. Bir şey söyleyeyim mi? Baba kendine çok iyi bak ya. Kendine çok iyi bak. Tamam mı? Bu arada Twitch'ten bir mesaj geldi bana. Twitch mi? Bir dakika. Twitch. Aynen Twitch bana dedi ki 14 gün içerisinde 5 gün ard arda en az 60 dakikalık yayınlar yaparsak bana 1K para yollayacakmış. Vallahi açıkçası iyi olur. Paraya bir tık ihtiyacım var yani. Şimdi şu an 4527 liram var ve ben bir hesap yaptım arkadaşlar. Şöyle bir hesap. Ben bilgisayarı devamlı böyle kapatıp açıyorum ama umarım bozulmaz. Bir dakika lan. Ay sen bir açıl. Kanka sen şurada dursan mesela atıyorum. Ya ne bileyim yani. Ben nerede oturuyor gözükeceğim acaba? Bir dakika. Ayakta yayın. Kesinlikle. Bu da burada dursun, tamam mı? Ben bakalım nerede gözüküyorum. Çok merak ediyorum. Veya bu insanları rahatsız edecek mi? <laughs> Daha ne yapıyorsun? ADC. Şortlu ADC. <gasps> Altımda ne giydiğimi gördüler. Aman tanrım. Şunu şöyle yap. Neyse görsünler ya. Sıkıntı yok. Şimdi. Karantina days. Çok sıkıcı. Ne yapalım ya? Ya dur yayın açma hemen ADC. İlk önce şunu yapalım mı? Gelin hızlı bir şekilde, ben çok hızlı satın alabilirim, merak etmeyin. Bak birkaç tanesini satın almaya çalışmışım bile. Şunları hemen hızlı bir şekilde satın alıyorum. Tamam mı? Ama yüklemeyeceğim. Yükleme işlemini ya da ben bunu size izletmeyeyim ya. Canınız sıkılır abi. Ben izlesem böyle bir videoyu, adamın bütün satın alma videolarını izlemek canımı sıkar. O yüzden hadi gelin farklı şeyler yapalım. Mesela of gene. Aa bu arada şey demişsiniz. Şunlara bir bakalım mı? Nerede? Heh, freelance yani evden mevden yapabileceğimiz küçük işler varmış. Bu ne lan? Bir dakika, saatlik kaç getiriyor? Saat 12. Bir de kaç kazanacağım bakayım. Saatlik getirisi 200 doların altındaysa hayatta yapmam bu arada. Benim Saatlik 7,5 lira mı? Hepsi aynı mı? Ya inanılmazsın ya. Ciddi misiniz? Bir dakika, yazılım iyi veriyor. İyi vermiyor. Abi en fazla bir de maksimum ödeme 100 lira demiş. Yok abi, buna iyi ki girmemişiz ya. Bitcoin konusunda ne diyorsunuz? Bitcoin alalım mı? Bir dakika, Bitcoin şu anki satış 75, şu anki alış 94. Çok kötü. Bu terse dönmeden hayatta Bitcoin almam. Yani şunu geçtiği zaman alırım. Ama bir dakika, bunu belirleyen şey zaten... Neyse dur, buna girmiyorum ama Bitcoin işine gireceğiz. Biliyorsunuz hep bu bir tane, hadi kumar oynayalım. 100 liralık high. Şimdi 433 var, 233'e düşecek. Pekala, hadi güzel bir şey gelsin. Lütfen batmayalım. Lütfen. O sarı şeyini... Hayır hayır hayır. Aa, yandaki çok iyiydi bu arada. 43 lira zarardayız. Bir kere daha spinliyorum. Bir tık zarardayız. İyi bir şey gelmek zorunda. Hayır, geç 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 geç. Allah seni... Bir kere daha deniyorum. Batıyorsak tam batalım. Tam 4K'nın altına inerse bu arada hayatta yapmam. Dur dur dur. Kaç para? Kaç para? 150 olsun. 146. Devam. Tamam, 4K'nın altına düşmedikçe oynamaya devam edeceğim. Allah senin belanı versin ya. Kaç para? Puh. Tamam, bir spin daha. Tamam, dediğim gibi 4K'nın altına düşmedikçe devam. Dur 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 dur. Aa, ikisinin arasında durdu. Oyunun en güzel silahı olabilir. Bir kere daha oynuyorum. Bu son. Eğer kaybedersem çıkacağım. Dıdıdın dıdın dıdıdın. Allah senin belanı versin. 10 liralık tüfek geldi ya. Uf, gene battık, kasa kazandı. Neyse, çok fazla kaybetmedik. Şimdi. Ay, şuraya bakmak istemiyorum. Turnuva görüp kafayı yemek istemiyorum. Tecrübelerim o kadar az ki. Şuna katılsan ne olur abi? Şuna katılsan ne olur? MOBA'da tecrübem %20. Ben bir şey söyleyeyim mi? %50'nin altındaki hiçbir turnuvayı kazanma ihtimalim yok. Ben şu neyi kazandım? Ben bir turnuva kazanmıştım bu arada. Ben hangi turnuvayı kazanmıştım? Bilgisiniz açık. Tamam, biliyorum lan. Turnuva üçüncülük ödülü. Hangi turnuvanın ödülüydü lan bu? Unuttum. Neyse, önemli değil. Hadi bir yayın açalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya bu oyunun geliştiricisi olan kankam. Kim olduğunu bilmiyorum ama ben elimle tek tek karantina yazamamam peki. Karantina Days. Elim ayağım titredi, ne oluyor lan? <laughs> Hikaye popülermiş, onu geç. Retro. Hiç retro da sarmıyor ki ya. Ne oynasak? Dededen deden dededen. Ne bayağı oynamadığım şey. LoL hiç oynamadık ama LoL de bir şey geliştirmez ki. Benim bu arada 60 dakika yayın açmam gerekiyor. Böyle anlaşmam var. Hikaye diyor. Hadi hikaye yapalım. Hikayede ooo GTA 5. Deren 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 deren. Hikaye mini oyununda. Doktor macera yatak, gemi araba yol, televizyon şiddet yatak. Of, başım çok ağrıyor, nasıl yapacağım bilmiyorum. Televizyon sabıka bebek, market sokak sonsuz, güvenlik. Güvenlik bu aralar çok önemli.
Sandalye su polis kaçmak suç deniz çimen bebek altın. Altın. Tamam. Ne haber? Bakın chat değişmiş. Yatak dükkan yalnız bitmek balık ev su motosiklet çocuk. Ekmek mi? Motosiklet! Motosiklet deyip ekmeğe tıklayan ADÇ. Masa ekmek suç. Yol altın yatak yaşlı direkt savun. Deniz. Ah be. Hırsız çift kasa doğu helikopter süt. Doğu helikopter. Gizli hemşire kaçmak. Bitmek helikopter yalnız bebek şapka sonsuz. Sonsuz ya, şiddet tezgah bebek. Dolap sandalye tarla. <laughs> Bu kanal yeni mi? Ütü tarla tepe kuzey pantolon kaçmak. Ütü. <laughs> Sokak şiddet bitmek. Balık sandalye kulübe. Doğu kamera sandalye. SkySim hoş geldin. Ekmek korku hırsız yalnız süt saldırmak tepe yalnız. Abi çok kötü bir şey. <laughs> Sokak su doğu orman kulübe hırka soygun tarla gemi hırka. Giyelim de üşümeyelim lan, ne diyorsunuz chat? Aa, reklam basmayı unuttum. Mücevher çocuk kuzey ütü suç. Of be çok güzel. Bu arada elimden geldiği kadar reklam basmaya çalışacağım. Kuş dükkan kar saklı orman delik. Delik. Balık deniz bebek sandık kum kulübe para sokak şiddet. Neydi lan? Hırsız direkt doktor delik balık sokak gemi doktor. Bu aralar hepsine çok müteşekkiriz. Tepe balık kadın tarla gizli orman yalnız araba. Reklam geldikçe basacağım bu arada. Ekmek helikopter kamera tezgah araba kulübe araba. <laughs> O araba derken reklama basan ADÇ'nin gözü para doluyor. Direkt ev köpek polis orman bitmek. Köpek severiz hepsini. Canım ya. Çöl helikopter bebek şehir apartman soygun su bitmek öldürmek şehir. Şehirlere bombalar yağardı her gece biz durmadan. Kum batı sandalye gizli soygun. Motosiklet. <laughs> Bunu göremedim için. Lan! Lanet olsun. Dedektif tabii ki. Ah, lanet olsun, bakmıyordum bu arada. Pekala macera durgun saldırmak para şehir hemşire. Dedektif miydi? Oğlum tamam tamam fokus. Hırka kamera güvenlik sabıka sonsuz sokak. Sabıka. Hepiniz hoş geldiniz reklam basayım. Kedi ütü polis kaçmak balık saldırmak. Kedi ya kedi ya kıyamam. Apartman gemi bıçak ekmek sandık doktor hile yalnız market hırka. <laughs> Çocuk at tarla bisiklet su koltuk yaşlı şiddet balık. Su. Su gibi aziz ol. Silah köpek şemşire sokak kulübe durgun para bisiklet. Durgunum bu aralar ben. Su şiddet dükkan çimen yumurta kasa koltuk kaçmak altın. Altın gibi kalbiniz var. Erkek bir abonen izleyiciler ile dalga geçiyor. Aboneyi banla. Abone sayın biraz alır ama saygının 110 artar.
Bir abone mi saygınlık mı? Ya saygınlık. Allah kahretsin vallahi. Erkek blues tarla. Oğlum kulübe miydi? <laughs> Motosiklet apartman kedi. Batı yaralanmak sabıka. Tamam arkadaşlar yeter. Oha. 38 lira bağış, 19 abone. Bu oyunu seviyorlar. Kanepeden yayın sardı. Hemen bunu yüklüyorum videoya. Buna bir başlık atamıyoruz mu ya? 1.42'de. Tamam bu yüklensin. Arkadaşlar. Bundan sonra şöyle bir şey yapıyorum. Tamam mı? Bundan sonra oyunların hepsini satın alacağım. Tamam mı? Oyunların hepsini indireceğim. Yani her bölümde artık gerçekten dişe dokunur bir şey yaparak ilerleyeceğiz. O yüzden şimdi burada bitiriyorum bu bölümü. Kaç dakika oldu gene bilmiyorum. Bana göre belki gene 45-50 dakika oldu ama çok az olmuş da olabilir. Bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.